Ben bu arada benim Instagram Reels'ım çok farklı bir dünya. Mesela şu şekilde girlfriend, kız arkadaşı, would you still love me if I was a fly? <laughs> Bir kara sinek olsaydım beni hala sever miydin?
Bu ne amına koyayım?
Harika bir şey.
Ya sinek.
Bu neydi? Aa, bu da çok iyi. Bu da çok iyi.
I mean, he must be a dwarf. Sorry, I'm not interested in being friends with midgets. Midgets piss me off. Huh, I'm
The comments under this video have been distasteful, disgusting, and outright disrespectful.
Abi kız şey yapıyor. <laughs> Video çekiyor. Diyor ki 6 inçten küçük olanlar cücedir, benimle uğraşmasın, yakınıma bile gelmesin diyor. Kızın memesi olmadığı için de altına birisi yazmış. Ben de A-cup'larla ilgilenmiyorum yazmış işte, meme boyutu. Kız da şey diyor. Yorumlar, yani bu videoya gelen yorumlar iğrenç, mide bulandırıcı ve tamamen saygısızca. Abi devam ediyorum. Benim Reels'larda dolaşmak.
2 times a week increases your life expectancy of 20%. Masturbating 2 times a week increases your life expectancy of 20%.
Gülüyor ya amına koyayım.
Abi benim Reels'ta dolaşıyoruz. Hazır mısınız? Devam ediyoruz.
Ananı sikeyim. Silip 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 amına koyayım.
Kötü ya. Çok kötü ya.
If you think about it, there's nothing to appreciate a man for.
Gülmek istemiyordum. <laughs> İkinciye dayanamadım amına.
Şey burada. Yani eğer düşünürseniz diyor, yani erkeklere teşekkür etmemiz gereken hiçbir şey başarmamışlar bu dünyada diyor. İşte McDonald's'ın kurucusu <laughs> Coca-Cola'nın mucidi. Ah, çok iyi. Ha bu arada işte dedim ya arada işte yurt dışında insanların takıldığı muhabbetler falan. Şimdi çok aklınızı yitireceğiniz bir muhabbet. Bu arada televizyonda gerçekleşiyor. Matematik ırkçıymış arkadaşlar.
Are we saying that 2 plus 2, if you say it's 4, that's racist? I mean, that sounds like we may be mischaracterizing it. What, if you can quickly sum it up?
No, that's not mischaracterizing it at all. It's math is basically racist under this ideology because it says there is no such thing as an objective reality. So 4 might not be the right number. 2 plus 2 might actually equal 5.
Yani diyor ki 2 ile 2'yi topladın ne diyor, illa 4 olmak zorunda değil yani, ırkçılık yapmanıza gerek yok.
Ananı sikeyim.
5 diyen çocuk da haklı diyor.
Bunlara birilerinin dur deme vakti.
Hayır, bunu habere çıkaran adamlar da aptal amına koyayım. Salak ya.
Yo onlar da şey yapıyorlar.
Çıkarmasınlar.
Nasıl bir dakika anlamadım falan diyor kadın. Yani şimdi bir dakika ya <laughs> falan oluyor kadın da, anladın mı? Yo bunlar hani şey değil böyle. Hani evde oturan random bir kadın değil bu.
Bunun üzerine doktora falan kesin yapıyorlardır.
Yani tabii Gates Foundation diye bir şey var yani. Hani böyle bir para falan ittiriyorlar bu işin içine. Bu konuyu gündem yapmak için vesaire.
Araştırsınlar, değil mi?
Evet tabii. Hani öyle şey değil. Stankay hoş geldin. Hani evde oturan random bir kadın değil bu.
Sonra 3 artı 1 31 amına koyayım.
Amerika'dan devam ediyoruz. Kızımızı iyi dinleyelim.
Myself dating a white guy, nothing against his race, but it's more about like my bloodline and keeping it pure and black.
There you go. Did you see that? One more time, I'm going to bring this one up.
About like my bloodline and keeping it pure and black.
Imagine a white guy just had this question asked, why don't you date a black woman? And a white guy goes, well, it's kind of about keeping the bloodline pure and keeping it white. I'm proud of being white. I want my bloodline to be white, and that's why I wouldn't date a dark woman. I care about my bloodline.
Ben doğru mu anladım?
I'm proudly white.
Öldürürler lan adamı.
Safkan muhabbeti mi?
She's saying the same thing, and everyone's
Abi öldürürler böyle bir şey dese bu arada. Pure Blood öyle diyoruz ya. Kız diyor ki ben diyor ırkımı diyor, kanımı diyor inceltmem diyor. Pure black kalmak istiyorum diyor.
Beyazlar.
Hiçbir beyazla çıkmam diyor. Hiçbir beyazdan çocuk yapmam diyor. Eleman da diyor ki ya düşünün diyor, hani beyaz bir erkek çıkıp bunu dese, ben işte ırkımı bozmak istemiyorum, kanım pure beyaz kalsın dese anasını s**erdik, <laughs> nefes aldırmazdık diyor haklı olarak o da. Yani söylediği şey çok ırkçı kızın. Hatta Black supremacist bile denilebilir yani buna. Evet, şu klasik ikiliyi yurt dışında yaşamış herkes biliyordur. Let's go.
Ya.
Çok kötü ya bu.
Bununla karşılaşmışsınızdır ya. Türkiye'de de var mı bu?
Var.
Var. Dolu.
Abi bu çok ilginç bu arada. Bu bayağı utanç verici bir sahne. Vietnam Fransız kolonisiyken oraya atanmış valinin karısıyla çocuğu oradaki çocuklara ve insanlara şey atıyorlar. Güvercin besler gibi. <laughs> Gerçekten bu arada. Güvercin besler gibi şey atıyorlar. Yem falan atıyorlar. Vietnamlılara. İşte para da atıyor.
Anasını duymuş.
Yem de atıyor. Gerçekten bu arada. Çocuğu da geliyor. Kızı da gelecek. O da atacak şimdi. Ha geldi. Ay diyor anne ne yapıyorsun? İşte ne yapayım? Vietnamlılara yem atıyorum. <laughs> Ne? Baksana. Evet, bir Karen yolculuğuna çıkalım arkadaşlar. Bir Karen yolculuğu. Yeah, let's go. Kadının birisi adama gelen postalara el koyup duruyor abi.
He keeps stealing my mail.
Yes, I am actually. In fact, yes, taking Well, you know, there's been a lot of comings and goings of UPS trucks in this neighborhood.
You're taking my property. What about that?
A lot of packages coming to this house particular. Well, something's going on in there. Something's going on in there.
It's Amazon.
I'm taking the package.
It's my Amazon wish list.
I'm taking the package.
No, you're not taking my package. That's my stuff.
Excuse me.
Excuse me.
Excuse me. Ow! Oh my God!
Bu RP'dir ya.
Yok gerçek.
I did not kill you. You're fine.
Oh my God!
You sprayed me with whatever that stuff is.
<laughs> En son bir de <laughs> anevrizma mı geçiriyor ne oluyorsa. Aa, bu çok kötü.
What's up, babe? What are you doing?
Nothing. Underneath. Added the 3 extra bedrooms.
Yeah.
2 baths. And now it's like a 2-family home. Like they extended the whole house.
Kuzeni. Kızın kuzeni bu arada.
To be that like that on purpose.
Yeah. Okay. Look at this.
What is it?
It's your feet.
Kızın ayaklarını çekiyor çaktırmadan. Ve kızın kuzeni.
Herkes yaşamıştır.
Your cousin's.
What? Wait.
Why would I do that?
Neden yapayım bunu diyor.
I don't know.
It was on your phone though.
But it was probably Avery.
You're telling
It's probably ne diyor? Ben çok anlayamadım çocuğu.
me those are pictures that you took?
Dur bakayım.
Avery told me to take pictures because of her nail polish color.
Ha, kız arkadaşını söylüyor. Tırnağının oje renginden ötürü fotoğrafını çekmemi istedi kız arkadaşım diyor.
I just, alright, I kind of like feet, bro.
Piçe bak lan.
Ne?
Zekice
Something something her feet bro. Ne dedi? Ne? Orayı duyamadım.
I just, alright, I kind of like feet, bro.
You're telling feet bro? Anlamadım orayı. Alt
Ben yeni bir taktik öğrendim abi çocuk sayesinde, eyvallah.
I kind of like feet bro. <laughs> Bu çok iyiydi.
Sonra karşınıza böyle bir yükleme ekranı çıkıyor ve şuradaki yazılarda size küçük böyle bilgiler veriyor ama sizin olmaz büyük ihtimalle. Tristana'nın topunun adı Boomer diyor mesela. Ne alaka, bana ne? Bu yazılardan bir tanesinde Set'e Set'in annesinin ne iş yaptığını sorarsanız Set üzülebilir gibi bir bilgi var mı? Bunun sebebi Set'in evladı olması. Set'e alıp ultisini ADC'ye atarsanız size çocuğu yazarlar. Gümüş Elo'da bard alırsam bu sete ait bir özellik olmaktan çıkar ve sana çocuğu yazarlar. Gümüş Elo'da hiçbir şey yokmuş gibi gidip bard alıp anasını dersen oyunun senin ananı chat. Genelde Urgot'u iyi oynayan insanlar chat yapmadan gayet oyuna odaklanıp solodan çıkmayıp 16 levelde aşağı inip bütün oyunun anasını s**ker. Kendi solo takım arkadaşına bakarsın, bir tane Aatrox var 0-10 anası s**miş. Aatrox'a dersin ki kanka Urgot niye bu halde? Aatrox bir anda annene küfür etmeye başlar, ormana söver, bütün oyuna küfür eder. Soloda çok oynayan biri değilsiniz ve bir şampiyonu görünüş olarak beğendiniz. Alıp oynamak istiyorsunuz gayet normal bir şey olarak. Karşınızda bu çocuğu varsa bir yapamazsınız çünkü bunu oynayanlar genelde sapık evlatlar oluyor. LoL'e girdikten sonra karşınıza böyle bir yükleme ekranı çıkıyor ve şu
Ô, família, <laughs> ela me chamou <laughs> e perguntou se ficou igual. Olha isso aqui. <laughs> Aqui.
Göster lan.
Cocô. Era pra ser o que isso aí?
Era pra ser
o rabo do macaco? Aí aqui, família. Olha isso. Fala se ficou igual. Todo mundo.
Ah, Mas o que importa.
fala.
Kız bir de uğraşmış, her yere çikolata falan olmuş. <laughs> Bu da çok iyi bak. İzlanda'da o kadar 300 bin falan insan yaşıyor, tamam mı? Buluştuğunuzda ilk date'e çıktığınızda yaptığınız şey buymuş arkadaşlar.
Hæ.
Hæ.
Hvað segirðu?
Bara góður.
Já.
Já. Og tékka á þessu, já.
Já, ég má þetta.
Ok. Þriðja ætluður.
Veit ekki alveg með þetta.
Já, nei.
Heyrðu, við bara sjáum.
Gerum það. Heyrðu, við sjáumst á ættarmótinu.
Abi oturuyorlar. Bir tane app var. O app'ten bakıyorsun kaçıncı dereceden akraban diye.
Ne? <laughs>
Üçüncü dereceden kuzen çıktılar. İyi adam kendine iyi bak. <laughs> Deyip gittiler.
Ne dertler var ya. Koyduklarıma tilt oldum bak şimdi ya.
<laughs> Tamam görüşürüz, aile toplantısında karşılaşırız falan deyip gönderdi abi. Evet diyor ki vücudunuz diyor size ne istediğini söyler. Siz sadece yapın diyor.
Your body will literally tell you what it needs. All you have to do is listen to it.
Go fuck some bitches, nigga. Damn. I'm trying.
You guys know that your body will literally tell you what it needs.
Benim vücut ya bu.
All you have to do is listen to it.
Cevabı çok iyi. I'm trying. Yeah.
Go fuck some bitches, nigga. Damn. I'm trying.
Allah'ım çok iyi ya, delireceğim ya. Çok iyi yapıyor bu Amerikalılar bu Reels işini koyayım.
Think you're a 10.
Yeah. I think I'm fucking
Ya 10 üzeri 10 musun diyor. Evet diyor.
gorgeous.
Ben diyor gorgeous'ım yani, güzel de değil, gorgeous yani muhteşem derecede güzel.
Perfect.
Listen, don't take this the wrong way. You're not a 10.
Please lay it on me.
You're not a 10.
Okay. That's just your opinion.
I'm not going to rate you, but you're not a 10.
Okay, you don't have to rate me, and that's just your opinion.
10s have modeling contracts. Like,
are you saying that that's not something that I could have?
Abi bu çok iyi. Bunda ben çok kötü hissettim. Chat'in yüzde kaçı acaba kötü hissediyor bakalım.
Phone that's for the whole family that stays in the house.
Oh, that's a landline. Oh, that's a house phone. Oh, how old am I?
<laughs> Kız diyor ki ya diyor bir telefon olsa diyor hep evde dursa diyor. Aile kullansa. Adam diyor aa ev telefonundan bahsediyor. Aa ev telefonunu yeni icat etmiş gibi konuşuyor kız. La diyor ben kaç yaşında koyayım.
How old am I? How old have I gotten? Where people don't know what a house phone is. Oh, she explaining the house phone. Is that a goat?
Like a phone.
Abi kız bir de şey böyle anlatıyor ya böyle. Abi böyle bir telefon olsa, evde dursa.
Phone that's for the whole family that stays in the house.
Nasıl ya? Gerçekten böyle insanlar var mı? Kız versiyonu geliyor. Vücudun sana söylerin kız versiyonu. Hazır mısınız?
Know that your body will literally tell you what it needs. All you have to do is listen to it.
Dick. Dick. I need some dick.
You guys know
Kızın tepkisi çok iyi ya.
That your body will literally tell you what it needs. All you have to do is listen to it.
Dick. Dick. I need some dick.
Aa bu çok iyi.
Bu çok iyi. Trajik bir haber vermeden önce BBC'nin dropladığı muhteşem müzik.
Nine people died in a car accident today.
Arkadaşlar bir grup kızı diziyorlar. Kızlara diyorlar ki hadi birbirinizi puanlayın diyorlar. Kızlar şişko üzülmesin diye ay şekerim çok güzelsin falan, sonra erkekler gelip <laughs> diziyorlar. Neyse izleyin.
Oh, by far.
Two. Two.
Neyse izleyin.
Attractiveness, en atraktif, en az atraktif.
Three. I'd say This is final?
See, I would say three.
This is final.
En son böyle diziyorlar kendilerini. En atraktif bu, iki de bu var falan.
Nobody really wanted to be last, and I could kind of feel that vibe.
Çekici.
Kimse sonuncu olmak istemiyordu. Ben de hissettim diyor, havada bir gerginlik var.
So I was just like, you know what, it's fine.
Ya ben dedim ki ya sıkıntı değil ya, sonuncu ben olurum dedi.
Gio over there.
We're gonna get ripped a new one. I don't want to be the pointer here.
Hey, you're attractive, you're attractive, you're not. But girls were like, I don't want to be rude, you know, we're all beautiful in our own way.
Abi bu çok iyi. Abi kadının çocuğu doğmuş. İşte kadın herhalde TikTokçu mu ne? Paylaşmış çocuğu işte hani küvezde müvezde diye. Bir takipçisi de şey demiş yani dualarımız sizinle ama ne oldu yani tam olarak anlayamadım. Aklımız karıştı. Söyler misiniz ne oldu falan demiş. Kadının yayınladığı video bu abi. Abi çocuğun doğmuş ve oksijen düşüklüğünden fucking what the fuck bro <laughs> yani.
Halis.
Evet bu halis yani delirirsin gerçekten kafayı yersin. Evet yine dünya nereye gidiyor dedirtecek bir video daha.
Definitely an 8 per. Like if I rated myself 1 to 10, I give myself a 5. I think.
Kız diyor ki ben diyor 10 üzerinden 8'im diyor. Bu kız da diyor ki yani ben diyor kendimi puanlasam 5 veririm diyor 10 üzerinden.
I'm normal looking.
Yani normal görünüyorum diyor.
And I just think it's based on my results. I think if I was an 8, 9 or 10, I would have had modeling contracts.
Yani sonuçlar bellidir diyor. Yani 8, 9, 10 falan olsam herhalde diyor model olurdum diyor. Model kontratı falan verirlerdi bana diyor o kadar güzel olsaydım diyor.
Because people in the top 20% of beauty, they get modeling contracts.
But what is beauty?
What is beauty? I mean, you can go online and have people rate your pictures and they rank you 1 to 10. And men will rate you, women will rate you like every day.
That stuff's not really important to me.
Sure. But don't you think attractiveness is based on results?
They may be, but I don't care about those results.
Evet, ate the whole menu. <laughs> 8 infinite <laughs> hours needed. 8 calories per second. 8 seats at the stadium. 8 away from 10. 8 moon of Jupiter. <laughs> 8 bags of chips in one seating. 8 stage diabetes. 8% of the galaxy. 8 seconds before she dropped on hero. Bruh.
Kara mizahın da bir dozu vardır. Kaçırmayın o dozu. Yamın kafaları.